Gain diye bir dijital medya platformu var. Hani bu Oğuzhan Uğur'un Babala T V'deki e, açık mikrofon falan serisinin e, transfer olduğu Gain. Cep telefonundan izliyorsunuz. Aslında Gözde Akpınar isimli muhteşem bir kadın e, iş kurmuştu burayı. Sonra sattı, sattı onu e, bir başka gruba. Sonra o grup da bir başka gruba sattı falan ve şimdi Gain'de yeni bir dizi başlıyor. Dizinin adı Başkan Ev Hapsi. Vallahi şaka değil bak. Konusu ne biliyor musunuz? Ev hapsine konulmuş bir belediye başkanının hikayesi. Yani inanmazsınız ama <laughs> ya gerçekten acayip. Hah işte bak Gain. Yeni dizi ev hapsinde bir belediye başkanı. Nereden aklınıza geliyor böyle konular? Hiç Türkiye'de olmayan <laughs> şeyler ya, mükemmel ya. Şimdi ben en son Kızıl Goncalar'da oynamıştım ya. Ev hapsinden çıkınca belki bu diziye giderim. Ee, gördüğünüz üzere Mustafa Şevki Doğan, Zekeriya Kurtuluş sahneler, Başkan Ev Hapsi. Başrolünde kimler oynuyor? Yok ya, şaka değil valla. Gerçekten değil. Ee, bakın Oktay Kaynarca ve Rojda Demirer başrollerinde oynuyor. <laughs> Bu kadar olur ya vallahi Süheyla. Bugün gördüm ve şok geçirdim. Bak işte burada fotoğraflar. Dur şöyle alayım hatta. Setten ilk kareler geldi. Ev hapsine mahkum edilen bir belediye başkanının aa hikayesini konu alan, başrollerini de Oktay Kaynarca ve Rojda Demirel'in üstlendiği Başkan Ev Hapsi yakında sadece Gain'de. Arkadaşlar bana buyurun, özel set kurmaya <laughs> gerek yok. Masraftan kurtulursunuz en azından. Bende kelepçe var, efendim kelepçenin şeyi var, makinesi var. Çok tatlı yani. Dolayısıyla <laughs> ya ne bileyim ben ya. Esinlenmişler diyor Nermin. Yok ya yani işte. Ha başka <laughs> hiç düşünmedim. Niye düşüneyim? Ne yapacağım? Mesleğimi bırakacağım yani. Oyunculuktan <laughs> sonra belediye başkanlığına. Ya gerçekten inanılmaz bir şey. Bütün bunların e, aynısı, yani bütün bunlar aynı anda nasıl oluyor? Yani bir yandan Öcalan'a ev hapsi düşünülürken bir yandan bu dizi nasıl çekilebiliyor? Bir yandan e, nasıl oluyor da hani e, <laughs> bazı belediye başkanlarına kayyum atanabiliyor? Bizim gibi insanların ayağına kelepçe takılabiliyor falan. Gerçekten anlamak <laughs> mümkün değil yani. Anlamak mümkün değil. Zaten yakında eğer e, Abdullah Öcalan'ın ev hapsi kararı çıkarsa <laughs> o zaman ben artık susacağım. <laughs> Ayağımızdaki kelepçeler konuşacak. Benim diyecek tek bir kelimem daha kalmaz o saatten sonra. Şimdi Didem'e çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz acayip bir dayanışma içerisindeyiz. Dostluk, bir sevgi seli oldunuz, aktınız eve, sözcüye, çiçekler, kitaplar, işte efendim örgü, atkılar, hırkalar, çikolatalar, kekler, Allah ne verdiyse acayip yani. Çok çok teşekkür ediyorum. Didem Ergin uzaklardan elbet açacak içimdeki Nilüfer kitabını gönderdi. Sağ olsun. Bir de kendi elinden tut e, diye bir takım kartlar.
Bak bunları daha önce hiç görmemiştim. Şöyle kartlar açıyorsun. Her birinin üstünde küçük aforizmalar var. Didem'in Instagram hesabında da görebilirsiniz. Reklam falan değil yani. Gerçekten teşekkür ediyorum Didem'e. Böyle bunlarla takılıyorum. Sonra Bülent Eczacıbaşı, Bülent Bey şu kitabı göndermiş. Yeni denemelerimden oluşan son kitabım Biraz Daha Düşününce. Şöyle görünüyor mu? Işıkları ayarlayabildim mi? Ayarlayamadım herhalde. Şöyle. Evet, imzasını da atmış. Ona da teşekkür ediyorum. Bir de mimar meslektaşlarım Literatür Hayat'tan kırk bir kere İstanbul, Türkiye Mimarisi Gözünden İstanbul ve Mimarisi. Jotun'un sponsorluğunda. Jotun'a da çok teşekkür ediyorum. Jotun bu arada e, benim de destekçim. Ekranda gördüğünüz bu rengarenk duvarları Jotun sayesinde boyayabiliyorum. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu teşekkürleri geride bırakıp sorularınızı da <laughs> şey yaptıktan sonra, yanıtladıktan sonra isterseniz hemen gündeme şakkadanak geçelim. Pınar'cığım, Sözcü'nün İstanbul adresine gönderebilirsin. Çok teşekkür ediyorum emeklerinize. E, kesenize bereket, sağ olun. E, <laughs> yani evet, <laughs> öyle anlaşılıyor. Evet.